Selamünaleyküm, günaydın arkadaşlar. Bugün size vlog tadında bir video çekeceğim. Günlük yaptığım rutinleri göstereceğim. Şimdi ilk başta kime gidiyoruz? Brahmalarımıza. Şuraya biz evi şuraya bir bakayım. Tavuğun biri geçen gün kurk olmuştu. Kurttan vazgeçtirmek için burada benim kurk savar bir horozum var. Ay, onun ayakta bir problem var da bunun. Buna da bakmam lazım. Galiba tavuk kurttan vazgeçmiş. Tamam. Şeye bakalım. Brahmalarımıza bakalım şimdi. Ne durumdalar? <coughs> Evet. Arkadaşım biri yumurtluyor orada. Onu bir kontrol. Arkadaşım biri yumurtluyor. Burada bir şey var mı? Burada yok. Orada. Kızım kusura bakmazsan. Evet. Bir yumurta. Saat daha erken. Erken ama. Erken gerçi de. Şimdilik bir tane var. Daha yumurtlarlar. Günlük dört beş alıyoruz yani. Arkadaşlar Brahmaların yumurtasını altmış liradan veriyorum. Civcivini bu sene yüz yirmi liradan vermeye başladım. Yetiştiremiyoruz hakikaten. Burada dokuz tavuk, iki horoz var. Burasını böyle kapatalım. Burada yemlik, suluk otomatik, sıkıntı yok. Buradan yana kafamız rahat. Şimdi gelelim. Burası da bizim Brahmaların şeyi, gezme alanı. Burada geziyorlar. Böyle. Güneşleniyorlar yani. Burada da astrolop yarkalar var. Beni gördüler. Bakın çıldırmaya başladılar. Yem, yem alalım. <coughs> Yemliğimize gidelim. Evet. Biraz buğday alalım. Buğday. Üstüne de arpa kırığı atalım biraz. Arpayı alıştırmam lazım. Arpa çok vitaminli.
Kapısını kapatalım. Evet. Şimdi etrafa yemimizi serpiştirelim. Biraz serpiştirelim ki hemen dağılmasınlar. Hayvanlar hemen dağılmasın ki. Yem yesinler biraz. Bazen durmuyorlar, sağa sola kaçıyorlar hemen. Brahmalar da bekliyor da. Brahmalara fazla vermeyi sevmiyorum. Şöyle bir avuç versem yeter gibi. Evet, yemimizi dağıttık. Brahmalar da orada yemeye başladı. Kapımızı açıyoruz canavarlara. Evet. Minnaklarımız çıktı. Bunlar da yeme başladılar çok şükür. Kapımızın önüne bir şey koyalım ki kapatılmasın, hayvanların içeri girip çıkarken sıkıntı olmasın. Hayvanlar şükür iyi. Bir sıkıntı yok. Kafalar rahat. Brahmalar gayet iyi. Tamam, şimdi diğer astrologların yanına gidelim. Hatta ben yanlarına varınca videoya devam edeyim. Evet, evet kümesimize geldik. Evet arkadaşlar bizi karşılıyor zaten hemen. Arkadaşlar küm, benim ilk yaptığım iş e, büyük kümese geldiğim zaman ben şimdi yemekhanelerden falan topladığım mesela e, akşamki yemek, kalan yemek ya da işte seb sebzelerin kabukları falan fistan. Onları burada benim bir kum tepem var. Bu kum tepesine boşaltıyorum yani işlemlere başlamadan önce. Niye? Bazı yemekler sulu oluyor. Toprak ee, bu suyunu çekiyor. O zaman hayvanlar kuru kuru yiyor. Bu daha iyi oluyor yani çok sulu olduğu zaman ishal oluyorlar. Şimdi ne varmış burada? Bulgur mesela e, pırasa yemeği varmış. Bunu buraya döküyoruz. Aa, altında da makarna varmış. Çok güzel. Makarna en iyisi.
Bayağı bir bugün güzel. Evet. Makarnayla bulgur pilavı. Alt üstünde biraz da pırasa var. Burada ne varmış? Burada maydanoz, domates, karnabahar, her şey burada var. Oo, burada da sebze bölümü varmış galiba. Ama aynen biraz suluymuş. Burada da gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi hayvan burada yediğini yiyor. Devamlı buraya döküyorum ama normalde burası leş olması lazım. Ama çok şükür olmuyor. Nasıl olmuyor? Gördüğünüz gibi bayağı suyu varmış domatesin. Ne bileyim limonun bayağı bir şey olmuş, sulanmış. Şimdi burada hayvanlar yiyor. Bir şey kalmayınca altında bir şey var diye eşelemeye başlıyor. Eşeledikçe de gördüğünüz gibi şu alt tarafa limon, portakal, kabuk, yiyemedikleri soğan, malzemeler oraya gidiyor, dereye doğru. Ve orada da e, arkadaşlar gübre oluyor bu. Bir de bazı hayvanlar sincap, e, küçük hayvanlar da gelip oradan da yiyor. Bir gün size çekerim onu da. Minik hayvanların burada nasıl yiyip içtiğini. Burada da gelip içiyorlar. Bura bir yani bir aktar dönder yeri gibi bir şey oluyor yani. Olmadı da yağmur geldiğinde, sel geldiğinde bunu alıp götürüyor. Toprağa gübre oluyor yani. Mesela bu limon kabuklarını yemiyorlar. O yüzden mecbur limon kabukları aşağı gidecek yani. Eşelendikçe aşağı gidiyor. Bir şey kalmıyor burada yani. Diğer kovada da e, fazla bir şey yoktu. Çay tilfi vardı. Şimdi ben bazen e, Türk çayı içiyoruz. Türk çayının tilfinden de döküyorum arkadaşlar ki bazen yiyorlar yani. Yiyen yesin, yemeyen kalsın. Dediğim gibi yemeyen zaten aşağı gidiyor. Şimdi ben bu işlemlerimi, diğer işlemlerimi yapana kadar buradaki mesela bakın kuşlarımız gelmeye başladı. Bakın aşağıda kuşlar yemek yiyor. Birazdan sincaplarımız da gelir. Şimdi bu gördüğünüz gibi suyunu salıyor arkadaşlar. Toprak emiyor bunu. Emdiğinden çok sulu olmuyor. Çünkü burada her şey var yani, sebze, meyve. Sıkıntı yok yani. Şimdi gidelim. Hmm, ördeklerimizin ördeklerimize bir bakalım. Yarkalara yem verelim. Yumurtaya yakın olanlar hayvanlarım var burada. Bunları da en sona salacağım. Mesela bakın burada bir yetmiş seksen ta-, seksen tane kadar yumurtaya neredeyse gelecek hayvan var. Buraya da şey ısıtmıştım. Bu arpa şehriye midir? Evet. Böceklenmiş. Ben de suyu ısladım. Hayvanlara verdim. Şimdi gelelim ee, bu hayvanların yemine. Bismillah. İlk ördekler.
Ördeklerin kalan yemini bunlara silkeliyorum. İçinden yarkalar seçiyor. Sonra yarkalara yem vereceğim. İlk şu ördeklerin yemini ayarlayayım. Ördeklere biraz yumurta yemi, biraz buğday, biraz da arpa karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz güzelce. Tamam, bunu güzelce karıştırdık. Şimdi tavuklara arpa arpa veriyoruz. Bir, iki, üç. Birçok kişi bana diyor ki abi bunları arpaya nasıl alıştırdın? Vallahi bilmiyorum, alıştılar. Aşırı arpacılar şu an. Arpı, arpa yani tavuklar için baya önemli. Yani bütün hayvanlar için baya önemli bir besin. Güçlendirir. Buğday bakın ona göre az atıyorum yani. Şey attım buğday bakın. üç tane arpa attım. üç kap. Bir tane şey attım. Şimdi gelelim ördeklerin bu yaramazların yumurtasında. Bir tanesini alıştıramadım. Buraya yumurtluyor dışarı. Bir. Diğerleri içeride. Şuraya koyalım. Bir. Bir tanesi burada. İki. Sıra bekleyemeyen arkadaş. İki. İki tane burada. Dört. İki, dört. Üç tane de burada. Dört. Gördüğünüz gibi. Yedi. Beş. Altı. Şimdi sonuncuyu alırsam. Yedi. Dün bu arkadaşların YouTube'da görünür de en son videolarımda. Dün bu arkadaşların yumurtasını makineye yükledik. İnşallah bakalım. Çiftleşmeleri falan yerinde. Arkadaşların ama dolu mu boş mu bilmiyoruz. İlk yumurtalarını attık. Bu arkadaşlar da yemeğini yesinler. Gördüğünüz gibi burada da epey bir yumurtaya yakın hayvanımız var.
Şu kabın içine bazen ekmek çok olursa fırıncı getiriyor mesela. Bayağı bir ekmek olduğu zaman suyu ısıtıyorum. Geri suyunu e, süzüyorum. Yani bulgur gibi tane tane oluyor ekmek o zaman. Az bir şey bekletiyorum. Bulgur gibi tane tane olunca veriyorum yani. E, ben aşırı böyle yemeklerine içmelerine çok dikkat ediyorum. <coughs> Şimdi gidelim anaçlarımızın yanına. Bunların da yumurta yemi bitmiş. Depodan getirmemiz lazım. <coughs> Gördüğünüz gibi çevresi burada. Bu dağın etrafında da bizimkiler yayılıyor. Ben astroplarımı devamlı gezmeye gönderiyorum arkadaşlar. Çok iyi oluyor. Bakın şimdi. Arkadaşlar mesela yemeğin orada olduğunu biliyorlar. İlk gittikleri yer orası. Bakın şimdi köpek kovalayacak onları. Aa, gelmedi bu sefer. Bakın direkt oraya gidiyorlar. Ha, geldi bak. Çok sevdiği bir oyun. Tavukları kovalama. Hayvanlarım şimdi orada. Burada arkadaşlar benim şu an burada elli, elli tavuk, ee, sekiz tane de horozum var. Gördüğünüz gibi ilk başta gidiyorlar. Yemeklerini yiyorlar. Arkadaşlar da burada bekçi. Ama şu var. Sabah ben bunları bırakana kadar yumurta yemi yiyorlar. Yumurta yemi çok önemli çünkü. Ben o yemeğe ek olarak veriyorum. Yani direkt önlerine e, o yemeği dökmüyorum. Yemeği dökersem yumurta alamam. Tamam kızım, sıkıntı yok, yumurtlayabilirsin. Yumurta yemi burada. Suları arkadaşlar taze, devamlı taze akıyor. Ama ben günlük bunun çevresini şöyle pislik gene olmasın. Su gördüğünüz gibi tertemiz zaten. Dibinde toprak var sadece. Günlük tavukları saldıktan sonra bunun dibinde şey var. Tıpa çekiyorum. Gördüğünüz gibi su komple boşaldı. Gidiyor su. Suyumuzu boşaltıyoruz. İçini de gene şöyle bir temizliyorum. İçini de gene bir temizleyelim.
Evet. İçi de bitti. Tıpamızı tıpamızın etrafında da ufak bir pislik var. Ha. Tıpamızı kapatıyoruz. Bitti. Bugünlük temizlik tamam. Burada yani. Altları zaten şurada e, alüminyumdan şey yaptı. Ağaçtan yaptırdım arkadaşlar bunu. Ağaçtan yaptım. Bit oluyor. Biti de sevmiyorum yattıkları yerde olmasın diye. Her şu var, bit ilacı sıkıyoruz tamam ama alüminyum olunca daha az sıkıyoruz bit ilacını. Şimdi gördüğünüz gibi alüminyum buralarda yattıkları oturduğu için akşam pislikleri bu alta dökülüyor. Buralar temiz kalıyor yani, o kadar pis kalmıyor. Gördüğünüz gibi bu arkadaş yumurtlayacak herhalde. Git de yumurtla kızım ya. Burası da kışlık yerleri. Kışın burada kalıyorlar. Burası arkadaşlar yumurta yerimiz. Gördüğünüz gibi. Burada yumurtlama durumu oluyor. Evet. Tamam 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 sinirlenme. Günlük yirmi sekiz otuz, otuz arası yumurta alıyorum bunlardan. Bunlar iki günde bir yumurtlayan hayvan. Tamam, burada işlemler tamam arkadaşlar. Orada arkadaşlar yemeğini yiyor. Ee, şu kovalarımızı falan götürüp yerlerine koyalım. Videoya devam ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki kümese gidiyoruz. Bahar geldi. Kuşlar cıvıl cıvıl. Ortam yeşillenmeye başladı. Süper bir ortam oldu burası ya. Ağaçlar çiçek açmaya başlamış. Mis gibi hava. Arkadaşlar ben soranlar oluyor. Ben Kaz Dağları'ndayım. Çanakkale Bayramiç. Oksijenin en bol olduğu yer. Motorda arkadaşım istedi de markete gidecekmiş. Biz de yayan devam. Hava çok güzel. Ortam böyle. Kaldığım yer mükemmel bir yer. Böyle bak dağlar, ovalar. Bir insanın kalmak isteyeceği bir yer yani. Şeyle, parayla pulla fazla işimiz yok. Her şeyi kendimiz üretebiliyoruz. Buğday, un, ekmek, süt, peynir, yoğurt, kuru bakliyatlar. Her şey ekin olabiliyor burada. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hatta ben videoyu durdurayım şimdi. Varınca videoya devam ederiz. Evet, mekana geldik. Oo, hava bayağı güzel.
Arkadaşlar şimdi burada fazla bir şey yok. Şimdi normalde burada yarkalarımız, e, civcivlerimiz oluyordu. Kendini toparlamış. Bunların yemidir, suyudur. Suyu zaten otomatik, tavan çatıda şey var. Hepsini otomatik nipel verdim. Normalde burada e, civcivlerimize bakıyorduk. Şu an civciv falan yok. Satıldı yani. Dün gece çıkan biraz civcivimiz var. Burada. Onlar nasıl? İyi misiniz çocuklar? Durumlar nasıl? Durumlar çok güzel. Şu suyu az daha açalım. Hatta onun içinde pislik var, onu almam lazım ya. Onun yüzünden ağır basıyor. İçinde su yok. Onu bir temizlememiz lazım. Dünden çıkan civcivlerimiz var. İyiler, sıkıntı yok. Makinalarımızı kontrol ediyoruz. Evet, otuz yedi nokta yedi elli yedi suyu var. otuz yedi nokta altı yedi, bu da bir düşer çıkar, sıkıntı yok. Suyu az, ona biraz doldurmamız lazım. Yumurtaların dönüş yönü gayet iyi, kırk beş derece. Gayet iyi, kırk beş derece. Arkadaşlar böyle makinemizi kontrol ettik. Makinede çıkımımız var. Ee, şu an astrolop çıkıyor. Bu akşam son. Son günü yani. Bundan çıktıktan sonra şey var, vayonetlere çıkım alacağız. Bir elli tane kadar e, vayonet almıştık. Onlar çıkım alacağız. Birazdan bir çuval yem sırtlamam lazım. Götürüp ee, şeyin oraya koyalım. Tavukların oraya. Bunların yemi de az. Bir çuval da ipekten şeye götürmem lazım ördeklere. Ördeklere ipek veriyorum. Tavuklara özlem yem veriyorum. Ee, her hayvana genelde farklı farklı yem kullanıyorum ben ya. Mesela normal astroplara Özlem'in toz yemini kullanıyorum ama cins olduğu zaman Sadova'nınkini kullanıyorum. Sadova çünkü daha iri cinslere daha güzel olduğundan. <coughs> Geçen gün de şunu değiştirdik. Bu mesela benim makine bayağı eski, iki bin on üçte yaptırmıştık. Bu. Bayağı geniş bir makine ama içine üç katlı bu çevirmeli motorlu sistemden koymuşlar, koymuştuk. Aslında dörtlü de alta da çıkım sepeti koyabilmek için bir katı çıkarmıştım. Yani yüz altmış iki tane yumurta alıyordu. Sonra ölçtük. altmış üçlü bu otomatik viyoller içine bayağı güzel geliyor yani. O yüzden gittim beş tane altmış üçlü viyol aldım. Yani üç yüz yirmi mi oluyor? Öyle bir şey oluyor yani, üç yüz on beş mi üç yüz yirmili oluyor yani, yüz altmış ikiden üç yüz yirmi bayağı fark ediyor. Daha bir de altta da aynen çıkım sepeti yeri de var. Çıkım sepetini iptal etsen yani bir kat daha alır, o zaman üç yüz yetmişli falan oluyor yani, üç yüz yetmiş ikili falan oluyordu. Ben ama beş kat bir de çıkım bana yeterli.
Makine bayağı fark etti. Yani bayağı yumurta almaya başladı. O yönde kafam rahat. Şu an motor dönmeye başladı. Dönüyor. Dönme sistemi de güzel çalışıyor yani sıkıntı yok. Döndü. Bakın öbür tarafa. Tamam, bitti. Dönüşünü tamamladı. <coughs> Makineden yani kafam çok rahat bununla. Ne atarsan onu alırsın. Bunda da öyle. Kalibrasyonu yapıldı. Yani kafamız rahat. Yerimiz de böyle. Bu videoyu arkadaşlar böyle bir vlog günlük yaptığım ufak yani bir kümesleri kontrol amaçlı çekiyorum. Daha yoksa buranın mesela temizlenmesi var. Şunun üst katının temizlenmesi lazım ana kucağının. Oraya attım ama civcivler orada pek temiz değil. Bura temizlenecek, talaş serilecek, dezenfektan sıkılacak. Yemler çekilecek. Durum bu. Ama şimdi ben videoyu burada artık sonlandırıyorum. Günlük kalktığım zaman yaptığım işler bu arkadaşlar. Ee, bir beğeniyi bana çok görmezsiniz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir, bin abone olmamıza çok az kaldı. İnşallah bin abone de olacağız. Ve nice on binleri göreceğiz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, hayırlı üretimler.